Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte revani tatlısı tarifini vereceğim. Umarım tarifimi beğenirseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hazırsanız hemen tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, kabımızın içerisine 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, güzelce karıştıralım şekerimiz eriyene kadar. 1 su bardağı sıvı yağı, 1 su bardağı yoğurt, iyice karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra 1 adet vanilya, 1 adet kabartma tozu, 2,5 su bardağı irmik, 3 yemek kaşığı un kullanacağız. İyice karıştıralım. Revani harcımızı iyice karıştırdıktan sonra tepsimizin altına güzelce yağlayalım. Harcımızı içerisine boşaltalım. Her yerine güzel gelecek şekilde yayalım. Güzelce yaydıktan sonra 180 derece 30 dakika pişirelim. Fırına koymadan önce bu şekilde 3 defa tezgaha vurursanız kekiniz daha güzel pişecektir. Burada da şerbetimizi yapacağız. 2 su bardağı şeker, 3 su bardağı su kullanacağız. Güzelce karıştıralım. Ocağımıza artık alabiliriz.
Kaynayan şerbetimizin içerisine yarım çay kaşığın yarısı kadar limon tuzu, yarım limonun suyunu da kullanabilirsiniz. İyice karıştıralım. Bir 10 dakika daha pişirelim. Ocaktan alalım. Revani tatlımız fırında çıktı. Şerbetini artık dökebiliriz. Güzelce dökelim. Sonra istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizler için bir dilim çıkarttım. Umarım beğenirsiniz. Yumuşacık ve çok lezzetli bir tariftir. Çocuklarınız ve misafirlerinize ikram edebileceğiniz çok güzel bir tatlıdır. Denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.